Hoş geldiniz. Bugün sizlere bir gece çantası diyebiliriz. Biraz büyükçe oldu tabii ama daha özel zamanlarda kullanma amacıyla yaptım. Deri taban kullandım. Aşağı yukarı 2,5 tane ip gitti. Yanına bir tane püskül koydum dekor amaçlı. Şunu da öne yine dekor amaçlı kullandım. İsterseniz koymaya da bilirsiniz. Bunu da örerek yaptık. İçine de mıknatıslı çıt çıt koyduk. Şöyle kapansın diye. İçine de astarını diktik. İki tane cebi var. Tabi göremiyorsunuz siz buradan. Koyu renk olduğu için. Çantamız böyle. Hadi başlayalım. Bugün yapacağımız çanta için 20'ye 14 deri taban kullanıyorum. Kullandığımız ipimizde Ayaz'la Sesim 250 grama 225 metre polyesterle simden oluşuyor. Tığımızda başta deliklerden geçmesi için 3,5 numara, daha sonra da 5'e çıkıyoruz. İstediğiniz herhangi bir yerden örgüye başlıyoruz. İpimizi geçiriyoruz. Başta biraz zorlanıyoruz. Geçecek. Ondan da tığımı daha ufak aldım. Daha küçük numara. Tekrar yan delikten geçip ipimizi tığa dolayıp şuradan çıkartıyoruz. Bir zincir yapıyoruz. Şöyle çıkartıp zincir yapıyoruz. Bol örmeye çalışın. Bir sonraki sırada da bizi fazla zorlamasın.
İçinden geçiriyoruz. Sıramızı böyle etrafında dolanarak bitireceğiz. Şurada ipimizi kestik. Ben iğneye geçiriyorum. Daha kolay olması açısından şu zincirin arasındakinden geçiriyorum. Daha sonra bir önceki deliğe giriyorum. Şuradan ve zincirin arasından geçiriyorum. Tekrar bunun içinden geçiyorum. Arkasından ip almamaya çalışalım. Şurasını biraz gevşetelim. Sıkmışız. Ve birleştirme kısmımız oldu. Şuraya da ipimizi bağlıyoruz. Düğüm atıyoruz. Daha sonra bunu saklayacağız. Böylece her tarafına zincirimizi çekmiş olduk. Şimdi tekrar istediğimiz bir yerden başlayacağız. İpimin geride kalmasını sağlamak için şuradan iğneye geçiriyorum ipimi. Şuradan geriye geçiriyorum. Yandakine girelim. Yandaki değil mi? Evet, şuradan çekiyoruz. Böylece ipim arkada kalacak. Bunu da buraya bağlayacağız. Ve iple işimiz bitmiş olacak. Şimdi şuradan tığımı geçiriyorum. İpimi doluyorum. Bu tarafa geçiriyorum ipi. Bir zincir. Aynı ilmeğe sık iğne. Yanına sık iğne. Yanına sık iğne. Sık iğne. Şu köşelere ikişer tane sık iğne yapacağız. Şimdi birincisi, şöyle ikincisi.
Bu köşeye de iki tane yapacağız. 1, 2. Şöyle köşeleri rahatlatmak için. Sırayın etrafına, diğerlerine yani tek sık iğne yapacağız. Sadece şu köşeye, buraya da şu iki tanesine çift sık iğne geçeceğiz. Şuraya ve şuraya. Her köşede aynı işlemi yapıp diğerlerini sade sık iğne ile, birer tane sık iğne ile bitiriyoruz. Sıra sonuna geldik. Kaydırma işlemiyle sıramızı birleştireceğiz. Bir zincir çekiyoruz. Aynı yere bir sık iğne yapıyoruz. Sık iğne yaparak devam edeceğiz. Köşeye vardığımızda tam köşeye iki tane sık iğne yapacağız. Şimdi köşeden bir evvelim. Şu köşeye 1, 2. Devam ediyoruz sık iğne ile her bir ilmeğe sık iğne. Sadece tam köşedekine iki tane yapacağız. Döndüğü zaman şurası rahat gelsin diye. Örmeye devam ediyoruz. Sıramız bitene kadar. Dediğim gibi sadece köşelerde iki sık iğne yapacağız bir ilmeğin içine. Sıramızın sonuna geldik. Şu ilmeği biraz uzatıyoruz. İlk ilmeğin arkadan tığımızı geçirip bu uzattığımız ilmeği içeriden geçiriyoruz. Daha sonra ilmeğin çıktığı yere tığımızı geçirip buradan tekrar ilmeğimizi geri geliyoruz. Böylece birleştirme görünmüyor. Bir tane zincir çekiyoruz. Arka tarafına, arka ilmeğe, ilmeğin arka tarafına sık iğne yaparak devam ediyoruz. Normalde şuradan girecektik ama biz buradan giriyoruz.
Ve sık iğne yapıyoruz. Şuradan değil, şu arka tarafına girip sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna kadar böyle devam edeceğiz. Köşede eğer farklı bir ip kullanıyorsanız veya eliniz daha sıkı olabilir. Eğer gereksinim duyarsanız şurada bir arttırma daha yapabilirsiniz köşede veya istediğiniz kadar arttırma. Bana gerekmiyor gibi görünüyor. Şurada şöyle döndüğünde kasmıyor. Böylece tamam. Devam ediyoruz sık iğnelerimizi yapmaya. Sıra sonuna geldiğimizde desenimizi koyacağız. Üçüncü sıramızı kaydırma işlemiyle birleştiriyoruz. Bir zincir çekip aynı ilmeğe sık iğne yapıyoruz. Şimdi burada V harfini görüyorsunuz. V harfi yapıyormuş gibi başak şeklinde. Şunların içinden geçiriyoruz tığımızı ve buraya sık iğne yapıyoruz. Hemen yanına sık iğne. Şuradan geçirip buraya da sık iğne yapıyoruz ama biraz uzatarak, bunu rahatlatarak yapıyoruz. Hemen yanına normal sık iğne. Şimdi tekrar şöyle başağın içinden geçiriyoruz. Rahatlatıyoruz ipimizi. İkisini birden geçiriyoruz. Hemen yanına sık iğnemizi yapıyoruz. Onun yanına alt sıradan V harfini geçiyoruz. İpi rahatlatıp yapıyoruz. Tekrar sık iğne. Şuradaki ikisini bir alıp geçiyoruz. Hemen yanına sık iğne. Şimdi yandaki ilmeğin altına geçiyoruz. Şuradan Biraz rahatlatmak gerekiyor. Sıkı örmüşüz. Şöyle. Sık iğne. Şimdi buradayız tekrar. Bu şekilde devam edeceğiz. Son sık iğnemi de yaptım şurada. Sırayı birleştirmeyeceğim ben. Tekrar döne döne çalışacağım. Burası kaydırma işlemiyle yaptığımız birleştirme ve bir zincir çekmiştik. Aynı ilmeğin içine de sık iğne yapmıştık. Oradayız. Şimdi sık iğne yaptığıma göre alttan geçmem gerekiyor. V harfinden geçip sık iğne yapıyorum. İpimi uzatıyorum ve içinden geçiriyorum. Burada yaptığımız düğüm gibi görünen şeyin üstüne sık iğne yapacağız. Şimdi burada sık iğne vardı. Şimdi düğümümüzü yapacağız. İpimizi uzatmayı unutmuyoruz. Şimdi düğüm var. Düğümün üstüne sık iğne. Burada düğümümüz yok. Sık iğnemiz var. Alttan iki kanadı da geçiriyoruz. Ve ipi uzatıyoruz. Sık iğne. Şuraya normal sık iğne. Burada tekrar sık iğnemiz var. Sık iğne. Bu şekilde döne döne devam edeceğiz işimize. İstediğimiz uzunluğa geldiğinde bırakıyoruz. Yalnız elinizi bol tutun. Daha rahat örmek adına. Çantamız hemen hemen bitti. 22 santim olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 22 santimdeyiz. Şimdi son sıramızı sık iğne ile yapacağız. Üst tarafı kapanışı biraz toparlaması için, daha güzel görünmesi için. İşaret koymadım. Fakat ben buradan bulabiliyorum. Şuradaydı sıra birleştirmemiz gereken yer. Pek belli olmuyor. Ama ben kendimiz yapınca hemen anlıyoruz zaten. Şuradan düğümlerden yukarı çıkıyorum ve birleştirme yerimi buluyorum. Yani sıra değiştirdiğimiz yer. Şimdi bütün etrafını sık iğne ile devam edeceğiz. Böylece çantamızın ağzı toparlanmış olacak.
Bu şekilde devam ediyoruz. Görüyorsunuz daha muntazam oluyor. Şurada da geriye doğru, arkaya doğru dik koyduğumuz zaman biraz hafiften dönüyor. Sık iğne yaptığımız zaman daha muntazam duruyor. O nedenle sık iğne ile bitiriyoruz. Çantamı toparlaması için, üstünün böyle güzel durması için ben böyle yuvarlak bir aparat kullandım. Daha sonra buna kulpu takacağım. Kulpu da oraya takmak için şöyle bir aparat kullanacağım. Siz istediğinizi tercih edebilirsiniz. Şimdi içinden ipimi geçiriyorum. İkisini iki ipi birden kullanarak zincir çekiyorum sabitlemek için. Daha sonra kısa olanı bırakıp içine iki tane sık iğne yapacağım. Bitiminde de yine aynı şeyi yapacağız. Öbür tarafa da sonuna geldiğimizde. Şimdi işimizi çeviriyoruz elimizdekine. Şurada gördüğümüz çıkıntıdan tığımızı geçiriyoruz. İki tane ilmek aldık. Önce o ikisini geçiriyoruz. Daha sonra tığımızda kalan iki taneyi. Tekrar işimizi çeviriyoruz. Şurada iki tane ilmeğimiz var. Onların içerisinden geçiriyoruz. Önce ilk ikisini, sonra ipi dolayıp diğer ikisini. İşimizi tekrar sola doğru çeviriyoruz. Şurada iki tane var. Gördüğünüz gibi. Umarım görüyorsunuzdur. Koyu olduğu için bilmiyorum. Şöyle ikisini geçiriyorum. Daha sonra geri kalan iki tane. Bunu da daha sonra saklayacağız. Şuradan geçiriyorum. Böyle. Şurada görüyorsunuz. Biraz daha yüksekte kalıyor bunlar. Hemen oraya giriyorum. Dönüyorum. Tam şurada kendini gösteriyorlar. Şuradan geçiriyorum.
İstediğimiz uzunluğa gelene kadar devam ediyoruz. İster 50 santim, 70 santim, 1 metre, ne kadar uzun istiyorsanız. Bu şekilde devam ediyoruz. Daha sonra da ikinci aparata bağlıyoruz. Bu şekilde. Çantamı hemen hemen bitirdim. Şöyle bir püskül yaptım. Tek yapmamız gereken şey kenarlarını yakıyoruz. Çünkü sökülüyor. Püskülümün bağlama yerinden, tam ortadan bağladığımız yerden aparatımı geçirdim. Daha sonra yan tarafta tam köşeyi bulup üçer ilmek olacak şekilde sağda solda şunlar. Bu iki tanesinden şuradan ve şuradan geçiriyorum. Ondan sonra da kulplarını, çanta saplarını ekliyorum. Çanta sapını iç taraftan ekliyorum. Çünkü dış taraftan yaparsak yukarı kaldıracak halkamızı. Halkayı kaldırmaması için iç tarafından geçiriyorum. Böylece düz olarak çıkacak. İkinci tarafı yapmadım henüz. Çünkü içine astarını dikmek istiyorum. Astarını diktikten sonra öbür tarafı da yapacağım. Burasını da sökeceğim şimdi. Yapmak isteyenlere iyi şanslar dilerim. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkürler.